Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda TikTok'ta nasıl video paylaşabileceğimizi göstermeye çalışacağım. Hızlıca anlatayım. Şu en alt tarafında e, şu en alt tarafta şey var. Şu ana sayfaya gireyim. Şu an ortada altta siyah kare içinde artı var. Ona basıyoruz. Ve e, şu anda e, ön kameram açık. E, şunu kapatayım ya da değiştireyim. Öncelikle on beş saniye var. E, altmış saniye var. E, videonun uzunluğunu ayarlayabiliyoruz. E, diyelim uzun video çekeceksek altmış saniye, kısa video çekeceksek on beş saniye. Şurada M V kısmı var. Bu da fotoğraf için. Şunu da göstereyim. E, bu fotoğraf efekti, bu genelde fazla kullanılmasını tavsiye etmiyorum ama yine de göstermek istedim. Evet, e, bize öncelikle bize kayıtlı olan videoyu e, paylaşmak istiyorsak sağ altta şurada yükle kısmı var. Oraya basıyoruz. Oradan diyelim e, bir video paylaşalım. Şu olsun. Video paylaşmanın tüm aşamalarını göstereceğim. Şimdi burada video kırpma yeri var. Videoyu istediğimiz gibi kesebiliyoruz. Diyelim şuradan şuraya e, e, kesmek istiyorum. Diyelim şu kadar <laughs> kısalıkta olsun. E sonra yine burada off kısmı var. Ona basıyorum. Bu da videonun hızını ayarlıyor. Örneğin bakın biraz yavaşlatayım. Evet, şu iki x yaptığımda da daha hızlanıyor. Bakın. bir x ise e, en ideali orta hızdadır. İşte hızını böylece ayarlayabiliyoruz. Yine off kısmına basıyoruz ve kayboluyor. Yine diyelim videoyu yan çekmişsiniz ya da dik çekmişsiniz. Bir şekilde onu döndürmek istiyorsunuz. Onun için de yine burada off kısmının yanında alt tarafta kare var. Oraya basıyoruz ve videoyu istediğimiz gibi döndürebiliyoruz. Ee, eğer işte geri çıkmak istiyorsak yukarıda sol tarafa bakan oka basıyoruz. Evet, bakın yine videoyu şey yaptık. Ee, geri aldık. Diyelim pişman oldum, şu video, video değil de şunu paylaşmak istiyorum. Şu. Yine en alttan sonrakine basıyorum.
Yine bunu da işte kırpıyoruz falan. Yukarıdan ikinci aşamaya geçmek için yukarıda sonraki kısmı var. Oraya basıyoruz. Ve
B B B B B B B.
e, videoyu bir durdurayım. Ya da sesini kısayım anlatmak için. Şimdi burada videoya efekt, e, ses, filtre, işte hız, yazı, çıkartma, bir de müzik eklemeyi göstereceğim. Şimdi diyelim ki e, bu videonun rengini beğenmedik. Şu en yukarıda sağda filtre var. Oraya basıyoruz ve istediğimiz filtreyi uygulayabiliyoruz. Böyle ayarını da yapabiliyoruz. Ee, yine de işte böyle filtreler var. Diyelim şu filtre olsun. Ve tıklıyoruz. Yine ses efektleri var filtrenin alt kısmında yukarıda. Burada işte videonun sesini sincap sesi gibi, yani çocuk sesine benzetebiliriz. Sesi, sesi inceltiyor. Şurada erkek diye bir yazı var. İşte orası da sesi kalınlaştırıyor. Mikrofon, bunlar ses efektleri. Bunları tıkladığınızda videonun sesi işte bu, buradaki efektlerden birine benziyor. Şunu da şu yukarıya tıklıyorum. Bu geri gidiyor yine. Onun altında seslendirme kısmı var, mikrofon. Ona basıyoruz. Bu da videoya ses ekliyoruz. Diyelim bir video var. Oraya ona bir söylemek istediğimiz bir şey varsa onu ekliyoruz. Ve buna basılı tutuyoruz. Bu şekilde videoya ses eklemiş oluyoruz. Sesimiz kaydediyor. E, yukarıda sağda kaydet var. Ona bastığımda sesim kaydediliyor. İşte e, ama geri tuşuna bastığımda bu efekt geri alınıyor. Şu anda geri çıkıyorum. E, şeyde bu bu sağ altta ok var. Ona basıyorum ve geri aldı. Yine en altta sağda sesler kısmı var. Oradan müzik ekleyebiliyoruz. Şuradan işte bir müzik ekleyebiliyoruz. Çocuk sesi diyelim. Örneğin şu müziği kullanmak istiyorsam e, müziğin üzerine tıklıyorum. Ve burası kırmızıya yanıyor. Bakın. İşte o kırmızıya bastığımızda müzik videonun üzerine yükleniyor. Evet, yüklendi.
Diyelim ki bu sesi kesip işte e, değerlendirmek istiyorum. Yine burada videonun oynadığı şurası. Şu oka basıyoruz. Ses kısmı var. Kes diyor. Kesiyorum. Diyelim ki müziğin şuradan şurasını istiyorum. Evet. Oldu bu şekilde. Ve kaydediyorum kırmızıya basarak. Yine de yine şu oka basıyorum ve yine ses kısmı var. üç çizgi. Onlara basıyorum. Bu da videonun orijinal sesi, bir de eklediğimiz ses kısmıdır. Diyelim ki orijinal sesi bitirmek istiyoruz ve böylece bitiriyoruz. İşte eklediğimiz sesi yükseltmek istiyoruz. Buradan da yükseltiyoruz. Yine ortalayalım. İki sesin olmasını da istiyorsak böyle dengeleyebiliriz. Ve yine kırmızı karedeki beyaz tik kısmına tıklıyoruz. Şimdi de efektler kısmı var en altta. Ona basıyoruz. Diyelim ki ben bu videoyu yavaşlatmak istiyorum. Şurada en sağda köşede zaman var. Ona basıyorum. Video ağır çekim diyor. Bastım. İşte şurada e, videonun işte diyelim şu kısmında ağır çekim olsun. Yani yavaş olsun. Bakın çocuk yavaş yavaş yürüyor. Ya da diyelim onu değil de tekrardan tekrarlasın video. Tekrarla kısmına basıyorum. Bakın işte diyelim ki videonun şu kısmı tekrarlasın diyorum. Ee, kaydet kısmına yukarıda bastığımda bu efekt kaydediliyor ya da video ters çevrilsin diyor. Buna da basıyorum. Bakın video çocuk geri geri gidiyor. Şimdi bunları iptal etmek için geri tuşuna basıyorum. Efektleri iptal et diyor. Ve iptal ettim. Yine en altta yazı kısmı var. Burada videonun üzerine istediğimiz yazıyı ekleyebiliyoruz. Diyelim şöyle olsun. İşte böyle neon. Diyelim ki neon olsun. Rengi de sarı olsun. Şuradan ya da siyah. Ee, neonu değil, şuradan yapalım. Heh. İşte diyelim ki rengi sarı olsun. Ee, ondan sonra yazının altını doldurmak istiyorsak yine burada A kısmı var. Bakın buraya bastığımızda yazının altı doluyor. Ya da bu e, yazının şeyini, konumunu belirliyor. Diyelim ki uzun bir yazı yazalım. Şöyle kafadan bir şeyler yazalım. Yine şuna bastığımızda yazının şekli değişiyor. E, satırların yeri.
Diyelim ki bunu kaydettik ve şöyle yukarıya ya da şuraya ya da buralar, en uygunu yukarı tarafıdır. İstediğimiz şekilde büyütüp küçültebiliyoruz. Diyelim ki bu yazıyı düzenlemek istiyoruz. Üzerine tıklıyoruz. Pardon. Kusura bakmayın. Bir, bir arkadaş beni aradı. Evet, düzenlemek istiyoruz. Üzerine tıklıyorum. Ve düzenle diyor. Bakın şöyle düzenleme kısmı geldi. Yine eski ilk baştaki gibi düzenleme imkanı veriyor. Diyelim ki tamam dedim. Ya da diyelim bu yazıyı e, videonun sonunda, ortasında ya da bir yerinde, yani diyelim ki çocuk çıktıktan sonra yazı görünsün. Üzerine tıklıyorum ve süreyi ayarla diyor. Süreyi ayarladım. Diyelim ki çocuk çıktıktan sonra yazı oynasın. Evet. Tamam. Ve en altta tik var. Basıyorum, bakın. Çocuk çıktıktan sonra yazı çıktı. Yine çıkartma var en altta. Çıkartmalar kısmına basıyorum. Ve burada diyelim çocuk için uygun çıkartma hangisi? Diyelim şu balonlar. E, bu efektle bu bunlar hepsi hareketli bu e, çıkartmalar, bu emojiler, işte bu şekillerin şey hepsi e, hareketli. Bakın böyle videonuzu süsleyebilirsiniz. Bu çıkartmalar çok çok işlevsel yani. Bakın işte balon böyle oynuyor. Bunları işte geri geri almak basılı tutuyorum ve sil kısmına sürüklüyorum. Şunu da aynı şekilde. İşte bu çıkartmalardan bunları ekleyebiliyorsunuz. Emoji çıkartma. Geri geliyorum. Ve bu şekilde videoyu paylaşabiliriz. Ee, en altta sonraki kısmına basıyorum. Ve videomuz paylaşmaya yaklaşıyor. Evet. Ee, videonun keşfete çıkması için e, e, en büyük sebeplerden biri de e, videonun güzel olması dışında etiketler kısmı var. Bakın yukarıda. Bastığınızda hashtag geliyor. Şimdi diyelim ki videoda ne var? Çocuk var. İşte çocuk yazıyorum. Ya da İngilizce ismini de yazabilirim. Çocuk var, işte köy var.
Diyelim işte bir, bir şey yazmak istiyorum. Köy sevenler burada mı? Böyle bu şekilde yazı ekleyebiliyorsunuz. Yine diyelim arkadaşınızı görmesini istiyorsanız arkadaşını etiketleyebiliyorsunuz. İşte bunlardan birini etiketleyebiliriz ama ben göstermek amacıyla şey yaptım. Sonra burada izin kısmı gibi yerler var. Şunları da anlatayım. İşte yorumların birinin videonuza yorum yapmasını istemiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. İstiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. İşte düet de aynı şekilde. Ben hepsine izin veriyorum. Ama siz diyelim istemiyorsanız şu şekilde bunları kapatabilirsiniz. Ee, işte burada otomatik olarak şuraya da paylaş diyor. Örneğin WhatsApp, e, Instagram gibi uygulamalarda buraya bastığımda buralarda da otomatik olarak paylaşılıyor. Ve yayınla kısmına basıyorum. Videomuz yayınlanacak. Evet, video biraz uzun olduğu için belki geç yayınlanacak. Şimdi yayınlanıyor. Eğer ki TikTok hakkında bilgi